Ve maçın sonundayız. Karşımıza You Mad FC takımından Hakan var. Hakan, ne söylemek istersin?
Abi, geçen haftanın rövanşı, yani aynı takımlarla aynı maçları yaptık. Güzel oynadılar bu sefer. Geçen sefer de iyilerdi. Bu sefer gelişmişler. Birkaç adam toplayıp iyi olmuşlar. İlk golü kaleden kaleye attı, zaten tuhaf bir şeydi. Kaleci hatasıydı. Ben de çok büyük bir hata yaptım. O yüzden anlıyorum o iğrenç bir duygu. Ama iyi oynadık. Elimizden geleni yaptık. Yenemedik. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Efe, sen ne söylemek istersin?
Maçta yine iyi bir maçtı. Geçen haftaki maçta yoktum ama bu maç gerçekten karşımızdaki rakibin ne kadar iyi bir rakip olduğunu ve bizi ne kadar zorladığını ve gerçekten arkadaşlarımın bana anlattığından çok daha fazla olduğunu öğrendim. Gerçekten bizim gibi iyi ve güçlü bir takım. Onlara da yeni başladıkları iddaa Rakipbul'da başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Teşekkürler. Bartu, sen ne söylemek istersin?
İki takım da çok iyiydi. Karşı takımı tebrik ederim. Rövanş maçıydı. İlk maçı biz yenmiştik. Maçı da kazandılar. Eşit oynadık diyelim ama kendilerini geliştirmişler. Biz de çok iyi oynadık. Hepsini tebrik ederim ama kalecileri biraz kötüydü. <laughs> Patates kaleci varsa burada kaleci de vardır.
Teşekkürler. Sen ne söylemek istersin?
Vallahi maç başladı, bir baktım 6 yedik. Sonra 2 oldu, baktık 6-6. Sonra bir baktım yine dönüyorlar. Yine sıçtık. Ama iyi oynadık. Hakan'ın golünü tebrik ediyorum. Ege Vatan çok iyiydi.
Evet,
Ben de Hakan'ı tebrik etmek istiyorum kaleden kaleye. Çok iyi kaleci.
Teşekkürler. Önümüzdeki maçlarda.